Altındağ'a ve Ankara'ya kazandırdığı için Sayın Başkanımıza coşkuyla bir teşekkür edelim mi efendim? Bir alkışlayalım mı?
Geçen hafta Altındağ'ın farklı bir mahallesinde, farklı bir gecekondu bölgesinde güzel tesislerin açılışıyla beraberdik. Bu hafta Örnek Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten şu anda bölgenin göreve geldiğimizde %80'i gecekondularla kaplıydı. %70'inde imar yoktu. İmar olmayan yer demek köy demektir. Neresinin yol olacağı, nerenin sosyal tesis olacağı, nereye binaların yapılacağı belli değildir imar olmayan yerde. Şu an itibariyle Altındağ'ın %68'i ancak imarlı. Onun için bazı bölgeler niye yapılaşmadı hala diye soruluyorsa bunun sebebi imar planları hala bitirilmedi. 40 yıldır Cumhuriyet Türkiye'sinin başkentinde maalesef imar planları bile hazırlanmadı. Onun için biraz daha sabır diliyoruz. Eğer Altındağ'ın gecekondu bölgeleri de dahil 2-3 yıllık sürecine bakarsanız modern mahalleler, semtler oluşuyor, büyük sosyal tesisler yapılıyor, devasa yatırımlar yapılıyor, Altındağ değişiyor. Bugün Gültepe'de bile büyük binalar, apartmanlar yükseliyor, Aktaş değişiyor. Güneş Evler'deydik geçen hafta. Bölgenin tamamı yeni modern inşaatlarla, parklarla, sosyal tesis, spor alanlarıyla doluyor. Bu bölgede yaşayan insanlar çocuklarını yaz tatillerinde spor okullarına, kütüphanelere, sinemalara, tiyatrolara göndermek istiyor. Ama maalesef köşe başlarındaki kahve salonlarına, tiner koklayan çocuklarımızın yanına, kahve köşelerine gitmek durumunda kalıyor.
Biz aklımızı başımıza almaz, seçtiğimiz insanları denetlemez, kontrol etmez, ne lazımcılıkla devam edersek maalesef bugün günleri arayacak hale geliriz. Başta Ankara içindeki geziler olmak üzere tüm sportif aktivitelerin yanında eğitsel ve kültürel bir takım faaliyetlerin yapılabildiği, bölgede yaşayan bayanlar ve gençlerin 24 saatini kullanabildikleri bir gençlik merkezi olsun. Burası bir hanım lokali haline dönüşsün arz ediyoruz. Bu tesisle beraber aslında buraya 5 trilyon liralık bir kapalı spor salonu da yapmak istemiştik. Bir yüzme havuzuyla beraber. Ancak bugüne kadar arsa problemini çözemediğimiz için başlayamadık. Sizlere bunu söylemek istiyorum ki ihalesini yaptık. Sadece müteahhide yer temin edemedik. Önümüzdeki bir ay için biraz daha uğraşacağız. Eğer bu bölgede spor salonu ve yüzme havuzunun yapılabileceği mekanı temin edebilirsek, burada gerçekten 5 trilyon liralık bir yatırımı hemen bugün başlayacağız. Yoksa Altındağ'ın başka bir bölgesine yapmak durumunda kalacağız. Maalesef bugüne kadar arsa problemini çözemedik. Uğraşıyoruz. Kıymetli hemşerilerim, Altındağ'ın çilekeş insanları, gönlünüzle Altındağ Belediyesi'ni yakinen takip edin. Göreve geldiğimiz günden beri yaptıklarımızı izleyin ve denetleyin. Çünkü sizin adınıza iş yapan, sizin adınıza kamu parasını harcayan bir kuruluş belediye. Belediye ile iç içe olun, uzaktan değil, yakından tanıyın. Devasa bir nüfus yaşıyor Altındağ'da. Gündüz 1 milyon, gece 500 bin insanın yaşadığı ve %80'inin gecekondu olduğu ve önemli bir kısmında problemin yaşandığı, sokaklarında problemlerin dolandığı bir bölgede hizmet ediyoruz. Sadece 2 yılda yapılan yatırımların miktarı 30 yılda yapılandan daha fazladır. İçten ve samimi söylüyorum. İzleyin bizi, takip edin ve denetleyin. Bugün biraz sonra açacağımız bu tesisin başta bölgemize, bu mahallemize ve mahallemizin geleceğimizi temin edeceğimiz çocuklarımıza ve bu bölgede yaşayan hanım kardeşlerimize, annelerimize, bacılarımıza hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi en derin kalbi duygularımla selamlıyor, saygılar sunuyorum.
Değerli milletvekillerim, değerli konuklarımız var aramızda. Hemen ben mikrofonu, ikinci sözü. Evet, AK Parti Ankara Milletvekilimiz var. Evet, Sayın Haluk İpek Beyefendi.
Sizin gibi bizlere sahip çıkan ve misafirperverliğini gösteren çok değerli büyüklerimiz var aramızda. Altındağ Belediye Başkanı Sayın Veysel TİRYAKİ Beyefendi, Tokat Milletvekili Sayın Şükrü Ayalan, Ankara Milletvekili Sayın Haluk İpek, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Sayın Reha Denemeç aramızdalar. Altındağ Belediyesi'nin örnek spor tesislerinin açılış etkinlikleri için bu gece sizlerle birlikteyiz. Önce kendilerine hoş geldin diyoruz coşkulu alkışlarımızla. Bizleri burada yalnız bırakmadıkları için, sahip çıktıkları için.
Çok teşekkür ediyoruz ve inşallah bu spor tesisleri, bakın belediye başkanlarımız, belediyelerimiz o kadar güzel çalışıyor ki böyle güzel tesisleri açıyorlar ama onlar için artık size ihtiyacımız var. Gençlerimiz ne olur orada burada zaman öldürmek yerine ya sporla ya sanatla uğraşın. O yüzden ben yürekten gönülden Altındağ Belediyesi'ni tebrik ediyorum ve sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kocaman alkışlar gönderiyorum. Helal olsun. Nice böyle güzel yatırımlar dileğiyle, gençlerimizi güzelliğe çekecek yatırımlar dileğiyle diyorum. Hani bendim yedi renk, hani tende can idi, hani bendim yedi renk, hani tende can idi, hani gündüz hayalim, geceler rüyan idi, hani gündüz hayalim, geceler rüyan idi. Demek ki senin için aşk değil yalan idi. Acırım heder olan o en güzel yıllara. İnşallah tekrar buluşuruz sizlerle. En kötü günlerimiz böyle olsun diyorum.
Evet, çiçeğimizi iki defa takdim etmiş olduk. Bir kez de Sayın Başkanımın elinden.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Evet, Sayın Veysel TİRYAKİ, bu zarif buluşturmayı sağladığınız için bin kalple, bin yürekle selamlıyorum.
En kötü günlerimiz böyle olsun.
Şimdi, evet, efendim.
Sağlıcakla kalın diyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sevgi ve muhabbetle. Efendim lütfen gökyüzüne doğru bakalım.